Autonomy is an illusion.
Çıkardım. Burası iki baygın.
Canı yok abi.
Canı bir, canı bir.
Hadi
Helal.
Aynen.
bakayım. Hadi bakayım.
Autonomy is an illusion.
Diyorum alırsın.
Bir baygın.
Çok dikkat et.
Adam D P bulmuş var. İyi ki havadayken bulmadı. Evet, bize de pompalı ve tabanca. Standart şaşmıyor. Gene geldik. Ben buradan var ya çok tiksiniyorum artık ya.
Uzun zamandır gelmiyorduk ama.
Ya burada hiç güzel anılarım yok.
Abla öyle deme, burada
Silah yok ya.
yani rankı neredeyse burada kastık.
Hmm.
O kişi Yasnaya gidiyor ya. Niye loot çıkıyormuş oradan?
Abi şunu atar mısın? Şunu. Neden atmıyor?
Abla bot geldi buraya.
Geldim paşa.
Kaçıyor bu.
Marked a location.
Kaçmasınlar. Kaçmasın. Kaçma bot, buraya gel. Aa, kaçma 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 kaçma. Vallahi kaçıyor.
Abla sen dikkat et de adamlara açın falan olur.
Ya botunu alacağız. Nereye gidiyorsun ya?
Bence onun lootuna gitme. Çok tehlikeli yerde.
Aynen gitmeyeceğim gitmeyeceğim. Ne olur ne olmaz. Burada da bot var abla. Ulan gerçek adam sandım ya.
Watch out!
Hava havada vuruyor bir de.
Abla bot var.
Watch out!
Bu bot mu? Değil değil. Kaçıyor, bot değil bu arkadaşları.
Ee, arkadaşları geldi, ona dikkat et. Dikkat et, sana geldiler direkt.
Araba geliyor abla, yolda kalma.
Elif alırsın şunu.
Abla yolda kalma. Sağdan beri geliyor.
Sen kendine dikkat et. Ölme orada.
Ben geldim abla, ben yanınızdayım ya.
İşaret var mı? Heh, duydum.
Bir evin oradaydı en son.
Watch out! Watch out!
Biz var ya burada arkalanacağız büyük ihtimal.
Ama
Oynayalım mı oraya?
Ee, bir dakika. otuza. Şu boost'umu bir basayım.
Geldim Elif.
Burası boş gözüküyor yalnız.
Kutsal Miracle. Teşekkür ediyorum yoncalar için. Hoş geldin.
Arkadan gitmiş bu.
Gitmiş de olabilir yani. Toros'la böyle girdi sadece.
Aynen aynen. Kıyı kısmından gitmiş. Burada burası boş.
Hmm.
Boşsa e, girmeyelim oraya hiç diyeceğim de. Biz buradan ne yapacağız?
Abla silahların ne?
A K ve V S S. Mermileri de kısıtlı.
Gel M dört buldum, gel gel.
<clears throat> Abla yani şey e, hospital iki kişi.
İyi ki bakmışım buraya.
Hospital oynayabiliriz.
Bu diğer şey çatışıyor hala ya.
Bilmiyorum ama
Bunlarla oynayabiliriz abla.
Evlere oynayalım dersen direkt evlere oynarız.
hospital olmasın. Şuraya abla al şunu. Şunu da al. Şunu da al.
Ama loot çok sıkıntılı.
Şunu da al. Şunu da al.
Oo, ben fullendim.
Bu arada bir şey
Watch out!
Buradaki
diyeceğim. Hil... Neyse.
kulübeye geçti.
Evin orada şu anda.
Tamam, gördüm.
Aynen. Bir açık, açıkta kalarak yapma da abla. Asma da. Ne olur ne olmaz. Kulübenin yanında.
Evet abla orada. Bakıyor bak bu tarafa doğru.
Görüyorum. Geliyor.
Ha geliyor.
Bize doğru geliyor.
Var.
Çukura girdi.
Aldım abla.
Helal.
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 Minnak mı? Minnak.
<laughs>
Oy minnoşum benim.
Minnak.
Aha bot attı. Böyle bir şey yok ya.
Watch out! Watch out!
Gökyüzünden düştü.
Ama onlar çatışıyor da bunları tutabiliriz ya. Oynayabiliriz.
Burada bir tane daha üç X var. Bu e, botun lootunda. Yanına açılı attım.
Abla, abla üçlü
Açılı şurada.
I got supplies.
alabilen var mı? Ben uzağım da.
Uzatılmış buldunuz mu hiç?
Ben atarım sana abla.
Hayır abla. Bot yakın ya, alırsın.
Ha, burada yanımızda. Elif sen ondan silah al istiyorsan.
Onda beş elli altı var. beş elli altı.
Aynen, ben onu Scully'ye çökebilirim.
Tamam. Mermisi çok var mıydı Elif?
Abla e, bende altmış tane vardı mermi. Halen altmış tane var. Bir şey değişmedi. otuz otuz mermi var.
Ben oradan hiç mermi alamadım galiba bile.
Allah adamları görüyorum şu anda.
Evren bekle canım. Kaskım çok sıkıntı. Bir de uzatılmışım yok.
Bunlar ara, arabaya, arabaya geçebilirler. Aynen. Abla geldiler. Birine baydım, birisi dibimizde.
Hadi bir.
Gelen var.
Watch out!
Abla dikkat et. Arkadan da arkadaşı geliyor. Bomba atıyor birisi. Öbürü de attı. Dikkat edin.
İki baygın.
Abla bastı.
Tamam.
Helal.
Öldüler. Şuradan araba geçiyor bu
Beni
Gel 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 gel.
tarafa doğru.
Aynen.
son vurduğunuzun canı var mıydı abla?
Geliyorum.
Şuradakinin.
Helal, elinize sağlık. M dört var burada.
Burası bitmedi yalnız.
Allah.
Derken
Tamam, safe'im. Sıkıntı yok. Safe.
Geçebildiniz mi?
Canı yok onun. Ben koruma ateşi açtım.
Ben safe'im. Sıkıntı yok.
Tamam.
Gördüm adamın geçtiği yeri. Canı basıp alacağım onu şimdi.
yirmi sekiz Ramazan yirmi sekiz. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Aa bu tek değil abla.
Bomba falan atıyorlar. Camlardan şey yapın.
Tek değil, tek değil. Haberiniz olsun.
Camlardan uzak kalın. Bomba atıyorlar.
Kesene bereket. Bize bir sürü kedi kombosu yapıyor Ramazancığım. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin.
Loot'a bakıyordu, vurdum siste.
Tamam.
Helal.
mavi evin orada.
Oynuyorum.
Loot'a bakıyordu var ya. Oynadık, oynadı.
Oynuyorum.
Sağda olması lazım.
Baygın.
Tamam abla.
O ne ya?
Bir
Var bir kişi daha var.
Burada.
kişi daha var. Soldan geliyor.
Bitti mi? Ne oldu?
Hayır, son bir.
Nerede o?
Başka yok. Arkada sis var. Arkada sis var.
Yok. Aa gelecek oradan.
Son bir, son bir. Burada üç kişi vurduk.
Tamam. Burada.
Evin içinde.
Burada.
Oynayın abi. Oynayın.
Marked an open door.
Aldın onu, aldın onu.
Al abla onu.
Helal sana.
Helal.
Hadi bakayım. Gözdeciğim.
Aa benim.
Aa, gördüm. Arabayı patlatsanıza. Drop geldi mi? Abi drop'a bak.
Abla. Elif abla gitme, gitme ya.
Uçağa geldi ama.
Bayılır.
Drop daha düşmedi.
Yok yedi birisi.
Yok abla, daha uçmuş.
Aldın mı abla?
Ne? Yok, daha gelmedi.
Ha gelmedi mi?
Hayır, hayır, düşme, düşme, düşme.
Hava açılıyor.
Tamam, ben baydım oradan bir.
Baygınımız var abla, dikkat edin.
Tabii buggy olsa arkalardım onları ya.
Bir dakika.
Tamam, sıkıntı yok. Abla Groza'yı alacağım mı?
Yok yok, almıyorum.
Bunlar easy ya.
Arka tepemizde de adam var ya.
<clears throat> Tepeye çıkıyorlar abla, dikkat et.
Tepeye çıkan bir baygın. Nereden sıkıyorsun sen?
Burada.
Baygın var orada.
Helal. Oynuyorum ya. Artık.
Canı bir oranın, oranın canı bir, basın oraya.
Nasıl ya? Abla baygınım ben. Abi nasıl ya?
Ben bayağı safe'im bu arada.
Ablacığım sen baygınsın da.
İstiyorsanız bu tarafa doğru oynayın.
Ya.
Orada iki tane baygın var. Onlar raşa çıkamazlar.
Biz alalım o zaman. Alalım bunları.
Bekle abla. Bekle abla.
Eda gel.
Bekle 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 bekle.
Abla bilmiyorum, siz bilirsiniz.
kırk metre var bekle.
Öldü.
Hayır hayır ölmedi. Son bir olması lazım. Koşmanız gerekiyor.
Bir dakika. Solda. Abla burada.
Eda'cığım sağda da var. Tam bu bombaya düştü Eda.
Son bir, son bir, son bir hemen.
Son bir.
Aa, iki kişi, iki kişi.
Görmüyorum. Nerede?
Aldınız. Kayanın arkasında var.
Eda bir baygın.
Şurada şurada abla. Şurada kayanın arkasında oynuyor.
Beyazlı kaldı bir tane.
Çok dikkat et.
Eda Elif'e
Helal.
Abla bana koşman lazım.
koşuyorum. Elif'e koşuyorum.
Koş koş. Elif'e koş abla.
Aynen seri bir şekilde.
Tamam.
Alırsın.
Woo!
Alırsın alırsın.
Batman Vukuat Kalesi.
Boş ver sesi, sen gel. Abla buradan bayılta bayılta bir hal oldum adamları ama çok şey oynadılar. Gizli oynadıkları için saklana saklana.
Evet.
Yere yata yata.
Ama şuradaki ikili var ya, bombaya çok güzel aldım.
Hmm.
Ya hay sizin ben. Safe'im gençler. Hatta geriye doğru geleyim.
Gel Elif gel gel. Ben seni aldım şimdi. O patlak kanka.
Abla yalnızsın.
Bir baygın.
Sakin ol.
Tamam abla dikkat. Ben Elif'i aldım.
Allah'ım yelek yok, hiçbir şey yok. Direkt düşüyorum ya patküt.
Mermi yok mermi.
Gel ben mermi atayım sana biraz.
Bomba attı bize.
Ben, ben oraya bomba atıyorum.
yetmiş mermi attım buraya.
Burası iki baygın.
Tamam abla bekle.
Geliyorum abla.
Bu bombaları mı smoke mu atıyorsunuz? Bir baygın daha.
Smoke. Helal.
Onu da aldık.
Bir kişi daha olacak ya. Dört müydüler? Üç müydüler?
Evet evet uyandırdı uyandırdı.
Kaçtı bunlar?
Aa, ne ya, bu ne
Bir baygın daha.
Ay.
ya?
Ben anlamadım. Kayada.
Canı yok galiba.
Canı yok abla.
Canı bir, canı bir.
Hadi
Helal sana.
Aynen.
bakayım. Hadi bakayım. Kardeş.
Helal.
Khalessi farkı. Kalbim. Ay ya.
Abi bu neydi baskın?
Adamın ismine bak.
Baskın baskın üstüne.
At sineği. Adamın ismi At sineği.
<coughs> Tamam.
Tövbe estağfurullah. Benim yelek perperişan.
<clears throat>
Selamünaleyküm bro. Hmm.
Abla sol ev, sol ev, sol ev. Dur dur dur, gitme gitme gitme.
Neresi? Sol ev. Info.
Şurada adamlar var.
Allah vuramadım.
Üç kişi. En az üç kişi. Çatıda da var abla.
Bir baygın.
Abla ben drop'u sisliyorum, alırsın.
İki baygın.
Oo helal.
Ev iki baygın.
Raşa mı çıkalım?
Raşa çıkalım. Bin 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 bin.
Al drop'u, raşa çıkalım.
Bin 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 bastın oraya, bastın oraya. Boş ver drop'u şimdi. Çatıda adam. Adam çatıda.
Duvar dibindeymiş. Çatıda da var kamuflajlı. Bomba attı.
Sen şeydekini aldın mı?
Ay.
Abla soldakini aldım.
Abla çatı duruyor bu arada.
Çatı duruyor. Bekle beni.
Elif. Ha, tamam.
Ee, abla ben Eda'yı almaya çalışacağım.
Aşağıdakini aldın mı?
Beni al aynen.
Aşağıdakini aldım, bir saniye.
Tamam.
Sen bence oynama abla, bekle. Çatı
Bir dakika.
Aynen bizi bekle.
var çünkü.
Bekliyorum, bekliyorum.
Adam atladı, atladı.
Atladı Elif. Aldın Elif.
Nereye atladı? Helal
Helalsin.
Helal.
size be.
Helal.
Yanıma atladı.
Helal be.
Adı da Memati'ymiş.
Woo! Memati mi? <laughs> Arkadaşlar ne ilginç ilginç isimler ya.
Ay çok kötü espri yapacaktım. <laughs> A V M var burada.
Bende A F M var kardeş. Şu dropta kaldı gözüm. Yeleğim kötü ya Allah.
Aa, bana bir A V M yakışır o zaman.
Son iki kişi. Ay, aa, yok yok ne son ikisi? E, mavi evlere buggy geldi. Gel benimle. Geliyor Win. Win geliyor. Üç kişi. Buggy muhtemelen. Şu önümüzdeki mavi evler var ya. Adamlar burada.
Tamam. Şu drop'u alsam mı artık? Benim de gözüm onda.
Tamam. Drop'u aldım onu. Tamam. Oynadınız benimle.
He?
Etmiyor. Bunda da çatıya çıkmış olabilirler. Dikkat edin. Aa, nerede buggy? Arkaya mı dolaştı?
Aa, durmamışlar. Durmamışlar, durmamışlar.
Burada, burada kimse yok. Burada durmaları zaten saçma olurdu. Burası alan dışı.
Şu an kendimizi sıkıntıya sokmuş olabilir miyiz? üç beş tık.
Yok ya, şu eğimlerden her türlü oynarız.
yirmi leşle win yok mu diyorlar.
Deneriz.
Hmm, deneriz. Bunlar şuradaki balkonluyu mu aldılar?
Abla buggy solda durmuş. Bak solda durmuş.
Yok, o spam ablacığım.
Buggy spam da.
Hayır bir önde bak.
Ha evet evet, tepede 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 gördüm.
Tepe.
Tepede tepede. Aa, adam yatıyor orada.
Hangi? Aa,
on beş.
Tamam.
adamı da gördüm.
Yatıyorlar.
Alırsın onu.
Yatıyorlar.
Direkt bitireceğim.
Sıkmıyorum. Ben çektim kili.
Hafif sağ, aynen öyle aynen.
O da bayıldı.
Helal.
Onu da çekelim.
on bir.
Son bir.
Onu da çektim.
Hadi son bir.
Hadi yirmi kill.
Kardeş. Hmm.
Oy, alandayız.
O mentorem, o mentorem.
Yalnız bunların arkadaşı da orada abla.
Orada mı acaba?
Bunlar baygındı.
Bunlar buggy ile geldiler
Alanı ölecek bu kesin.
Bayıldıklarına göre.
buraya. Bunlar buggy ile buraya geldiler.
Hmm.
Ama bayıldı ikisi de.
Evet. Acaba neredesin?
Bunlar
Abla bunların geldiği taraf aynen bu taraflara
Ben buggy ile baksam oraya.
bu taraftan geldi.
baksana bir sağ tarafına da.
Buggy ile.
Yatıyordur belki.
<laughs> Çocuk adam. Bak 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 bak, V S S'i var.
Bug'da şu anda büyük ihtimalle.
V S S'i var aynen. Görmemiş gibi yapıyorum onu sağdan soldan.
Nerede ki?
Şurada sürünüyor.
iki yüz on beş.
Bak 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 bak. Kardeş aklını alırım.
Helal.
Hadi bakalım.
<laughs> Geldi o win. Hadi bakayım. Bu arada elinize kolunuza sağlık. Çok iyiydi. Fatih Ligi yirmi iki. Var ya, muazzam bir maçtı ya. Gerçekten efsane bir maç. yirmi puan. Sıramız yüz kırk sekiz.
Helal.
Please strike me thunder. Let me get closer to the light. Please strike me thunder.